Süpersonik yolcu uçağı ve iş jeti ile ilgili çalışmalar hız kesmeden sürüyor. Yolcu uçağı ve iş jeti olarak farklı projeler yürütülüyor. Koronavirüs salgını döneminde ise önemli bir gelişme yaşandı. Boom Supersonic'in geliştirdiği X B bir prototipinin Ekim ayında fabrikadan çıkacağı açıklandı. Gelecek yıllara damga vuracak diğer sesten hızlı uçak projelerinde son durum nedir? Concorde'dan sonra sesten hızlı yolculuk ne zaman mümkün olabilecek? Bu hafta süpersonik seyahati mercek altına aldı. Sesten hızlı yani süpersonik yolculuk efsane uçak Concorde'la gerçekleştirildi. Süpersonik uçak ilk kez Mart bin dokuz yüz altmış dokuzda gökyüzüyle buluştuğu zaman havacılık tarihi açısından önemli bir aşama daha geçilmişti. Ticari uçuşlara Haziran bin dokuz yüz yetmiş altıda başlayan uçak, normal uçuşlarında yerden on sekiz bin iki yüz metre yüksekten uçuyor ve saatte iki bin yüz otuz iki kilometre hıza erişiyordu. Ancak süpersonik uçakta ses ve yüksek maliyet sorunu çözülemedi. Ayrıca Temmuz iki binde Paris'te kalkıştan hemen sonra düşünce uçuşlardan çekildi. Efsane Concorde son seferini yirmi dört Ekim iki bin üçte gerçekleştirdi. Ancak süpersonik seyahate olan tutku hiç bitmedi. Sesten hızlı yolculukla ilgili çalışmalar farklı şirketler tarafından bugünlerde de yürütülüyor. Bu konudaki son gelişme ise A B D merkezli Boom Supersonic'in prototip uçağı X B biri yedi Ekim iki bin yirmide fabrikadan çıkaracağını duyurması oldu. Boom Supersonic Overture adını verdiği süpersonik yolcu uçağı projesi üzerinde çalışmalarına devam ediyor. Şirket ilk olarak sesten hızlı süpersonik uçağın bir bölü üç ölçekteki prototipi X B biri geliştiriyor. Baby Boom olarak adlandırılan uçak, Ekim ayında fabrikadan rollout yaptıktan sonra iki bin yirmi bir yılında gökyüzüyle buluşacak. Prototip uçakla sesten hızlı uçuşa dair testler yapılacak. Böylece yolculu uçuşlar için geliştirilen Overture'ün tasarımına ince ayar yapılmasına destek olacak.
Süpersonik uçak Uvertür elli beş yolcu kapasiteli olacak ve kıtalar arası uçuşlarda kullanılacak. Saatte iki bin üç yüz kilometre hızla yol alabilecek olan uçakla bugünkü uçuşlardaki süre neredeyse üçte bir oranında inmiş olacak. Günümüzde yaklaşık dokuz saat süren Londra-New York arası yaklaşık üç buçuk saatte aşılacak. Seyir irtifası altmış bin feet yani on sekiz bin metre olacak olan uçağın maksimum menzili ise on yedi bin altı yüz altmış sekiz kilometre. Yaklaşık iki yüz milyon dolar fiyat biçilen Uvertüre ilk siparişi on adetle Virgin Group verdi. Süpersonik uçağın hedef kitlesi öncelikle business yolcular ve zamandan tasarruf etmek isteyenler olacak. Süpersonik uçuşla ilgili bir önceki gelişme ise iş jeti olarak planlanan A S iki'de yaşandı. Süpersonik uçak A S iki'yi geliştiren A B D'li havacılık şirketi Aerion, koronavirüs salgını sürerken Nisan ayında Florida'da yeni tesis kuracağını açıkladı. iki bin yirmi üç yılında üretime başlanacak olan tesis, Florida'nın havacılık merkezi Melbourne şehrinde kurulacak ve sesten hızlı yolcu uçağı burada üretilecek. Havacılık ve savunma şirketi Lockheed Martin'le birlikte hareket eden Aerion, iki bin yirmi dörtte on iki kişilik A S iki'nin ilk uçuşunu tamamlamayı umduğunu bildirdi. iki bin on dokuzda Boeing'in de ortak olduğu A S iki, G E Aviation Affinity süpersonik motorları ile güçlendirilecek. A S iki Mach bir nokta dört yani saatte bin yedi yüz on beş kilometre hızla yol alacak ve New York ile Los Angeles arasını üç saat on yedi dakikada kat edecek. Bu süre bugünkü uçaklara göre bir saat yirmi beş dakika daha kısa. Bir diğer süpersonik iş jeti projesini ise A B D'li Spike Aerospace yürütüyor. Şirketin geliştirdiği sesten hızlı uçak S beş yüz on ikinin gövdesinde pencere bulunmayacak. Gövdenin iç duvarları ince ve kavisli dev ekranlarla kaplı olacak. Uçak dışındaki kameralarla çekilen canlı videolar bu ekranlara yansıtılarak kabinde panoramik bir görünüm oluşturulacak. Yolcular eğer isterse bu ekranlarda film de izleyebilecek. S beş yüz on ikinin üretilen ilk insansız prototipi aerodinamik uçuş özelliklerinin gözlenebilmesi için ses altı hızda yapılan ilk test uçuşunu başarıyla geçti. iki bin yirmi birde test uçuşlarına başlayacak S beş yüz on ikinin iki bin yirmi üçte müşterilere sunulması, iki bin yirmi beşte de ticari uçuşlara başlaması öngörülüyor. bir nokta altı Mach yani saatte bin yedi yüz yetmiş kilometre hıza ulaşabilen süpersonik iş jeti dünyayı daha küçük ve erişilebilir bir hale getirmeyi amaçlıyor. on sekiz yolcu kapasiteli planlanan uçağın Londra'dan New York'a üç saatte ulaşması planlanıyor.
Süpersonik uçak projelerinden bir diğeri ise Amerikan Havacılık ve Uzay Ajansı NASA ile Lockheed Martin tarafından yürütülen X elli dokuz. NASA ile Lockheed Martin daha sessiz bir süpersonik uçağın tasarlanması, üretilmesi ve test edilmesi için Nisan iki bin on sekizde iki yüz kırk yedi buçuk milyon dolarlık bir sözleşme imzaladı. Süpersonik uçağın testlerinin iki bin yirmi bir yılında tamamlanıp iki bin yirmi iki yılında sorunsuz bir şekilde uçuş yapabilecek duruma getirilmesi hedefleniyor. Yıllarca süren araştırma ve tasarım mühendisliğinin ardından NASA, sonik patlamanın azaltılmasına dair bir çözüm bulduğuna inanıyor. X elli dokuz sessiz süpersonik uçak on yedi bin metre yüksekteyken saatte bin beş yüz kilometre hıza ulaşabilecek. Uçağın ses hızını aşarken çıkaracağı ses düzeyinin yetmiş beş desibel olması planlanıyor. Bu ses bir otomobilin kapısının kapatıldığında çıkan sesle eşdeğer olması anlamına geliyor.